Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mart ayı için marteniçka yapacağız. Bulgaristan ve Makedonya'nın bir bölümünün yaptığı bir ritüel bu. O yöreye ait bir e, adet arkadaşlar. E, kış mevsiminin bitmesi ve baharın başlamasını e, müjdeleyen bir bileklik. E, bunu e, kendiniz yaptığınız zaman komşunuza, dostunuza, arkadaşınıza hediye ediyorsunuz. E, size de bir başkası hediye ettiği zaman geçerli. Bunu bileğinize Mart'ın birinde takıyoruz ve bilekliği takarken bir dilek tutuyoruz. Mart ayı içinde leylek ya da kırlangıç gördüğümüzde bu bilekliği çözüp çiçek açan bir ağaca veya bir bitkiye bağlıyoruz ve dileğimizin gerçekleşmesini istiyoruz. Mart'ın birinden Mart ayının sonuna kadar geçerli. Bileğimizde kalacak bu. Bunu dediğim gibi kendiniz yaparsanız başkasına hediye edeceksiniz. Kendi yaptığınızı takmıyorsunuz kolunuza. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı birlikte görelim. Bir beyaz ip ve bir kırmızı ip yaklaşık yirmi beş otuz santim kadar ikisini aynı boyda kesiyoruz ve beyaz ipi dışa doğru, kırmızı ipi içe doğru. Ucuna önce düğüm atıyoruz ipin ve bu şekilde birbirine dolanmasını sağlıyoruz. Kırmızı ve beyaz ipler sağlık, huzur, mutluluk getirsin diye bu renkler tercih ediliyor. Evet, bu şekilde bakın, kırmızıyı içe doğru, beyazı dışa doğru birbirine ipleri sardırıyoruz bu şekilde. Bunu istediğiniz modellerde yapabilirsiniz. Önemli olan kırmızı beyaz bir renkte olması. Ee, ucuna boncuk takmayabilirsiniz. Arzu ederseniz nazarlık da, nazar boncuğu da takabilirsiniz. Ve bu şekilde iplerimi bükerek kırmızı beyaz bir kordon elde ediyorum. Bunlar böyle yaptıkça bunu karşılıklı iki kişi parmağında ipi geçirip karşılıklı iki kişiyle de bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde yaptıktan sonra bir tane boncuk geçiriyorum ve uç kısmına yine bir düğüm atıyorum ve bilekliğimi tamamlıyorum. Bu şekilde hazırlıyoruz. Bunlardan istediğiniz kadar yapıp eşinize, dostunuza hediye edebilirsiniz. Bileğinize göre bunu ayarlayıp böyle bağladığınızda güzel bir marteniçka oluyor arkadaşlar. Buna martanitsa da diyorlar. Marteniçka da deniyor. Marteniçka. Bilekliğimiz hazır. Bu şekilde yapıyoruz. Evet. Bilekliğimiz hazır arkadaşlar. Dileklerimizin kabul olması dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.